Pisa Edu YouTube kanalından herkese merhaba. Öğrencilerimizle İtalya'nın çeşitli şehirlerinde sohbet etmeye, onların deneyimlerini dinlemeye ve size aktarmaya devam ediyoruz. Şu an Bologna Üniversitesi'nin öğrencisi Elif'le beraberiz. Elif çiçeği burnunda bir öğrenci. Daha birkaç gün oldu Bologna'ya geleli. Tabii İtalya'nın kuzeyinden güneyine farklı şehirlere de gidiyoruz. Ancona, Floransa, Venedik, Padova, Bologna, güneyde Napoli gibi başka şehirleri de ziyaret ediyoruz. Bugün İtalya'nın en güzel şehirlerinden Bologna'dayız. Bologna bir kızıl şehir ve Avrupa'nın en eski üniversitesi Bologna Üniversitesi.
Evet.
Kuruluş yılı yanlış hatırlamıyorsam bin seksen sekiz ve Leonardo da Vinci'nin bile bu üniversitede bir takım eğitim çalışmaları yaptığını bin beş yüzlü yıllarda biliyoruz. Kopernik'in burada zamanının geçtiğini biliyoruz.
Hı hı, evet.
Olağanüstü bir yer. Atmosfer olarak da şimdi yürürken buraya doğru gelirken tabii Bologna'ya ben daha önce de geldim ama bu kemerlerin altından yürüye yürüye çok keyifli bir şehir gerçekten geçtik. Böyle kendine has, şahsına münhasır bir şehir.
Kesinlikle.
Mortadellaları meşhur. Spagetti bolognese, bolognese, bolognese sosu ile meşhur. Yedim mi daha önce bilmiyorum ama bu yedi mi?
Yedim, evet. Geldiğim gün yemiştim, evet.
<laughs> Afiyet olsun. Şimdi Elif, tekrar Bologna'ya hoş geldin diyelim.
Teşekkür ederim, hoş buldum.
Tabii ki sen şimdi bir başlangıç aşamasındasın ama aslında bir bu başlangıç değil, aslında bir duvardan atladın ya da küçük bir dağa atladın, buraya geldin. Çünkü burada bir başlangıç yapana kadar bir sürü yollardan geçtin. Birazcık bunları konuşmak istiyoruz seninle.
Tabii.
Hangi şehirden geldin önce onu?
Ben Sakarya'dan geldim.
Sakarya'dan. Ne okudun lisede?
Aynen. Ya ben Fen Lisesi mezunuyum aslında.
Hı?
Özcan Kan Fen Lisesi'nden şey yaptım. E, normalde aklımda İtalya yoktu ilk başlarda. Çünkü benim Hollanda vatandaşlığım var. Yani E U vatandaşıyım aslında. Ama Hollanda I B eğitim istiyordu ve ben bunun için geç kalmıştım. Sonra araştırmaya başladım ve Pisa'yı buldum daha doğrusu. Yani YouTube'dan falan Pisa'yı buldum. Sonrasında çok öğrenciyi gönderdim ve üniversitelerinde hani dünya sıralamasında iyi olduğunu öğrenince Pisa ile işte birlikte bu işe girmeye karar verdim daha doğrusu.
Aha.
O şekilde ben işte aslında bir buçuk yıldır Pisa ile çalışıyorum. on birinci sınıfın ortasında başlamıştım çünkü.
Tamam, şimdi yani röportajdan önce mesela sen sormuştun ya, ben daha ben birkaç gün oldu geleli.
<chuckles>
Ne anlatacağım diye. Bak şimdi ne diyorsun? Bir buçuk yıl olmuş. Aslında sen bir buçuk yıllık bilgi birikiminin var aslında.
Evet, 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 doğru diyorsunuz.
<laughs> Bu bir yolculuk.
Evet.
Yani bu bir başlangıç değil. Yolculuğun bir adımı aslında.
Doğru, evet.
Bir buçuk yıldır Pisa Edu'yla hala görüşmeye devam ediyorsun sanıyorum.
Aynen, danışmanımla yazışıyorum işte şey konularında, hani bu daha çünkü denkliğimi götüremedim öğrenci işlerine.
Hı.
Onunla ilgili de konuşuyoruz hala danışmanımla.
Hemen konusu gelmişken kabul sürecin nasıl oldu?
Ya aslında benim kabul sürecim daha kolay çünkü ben işte dediğim gibi E U vatandaşıyım.
Evet.
Ama yine de yani bütün bu belgeler konusunda veya şeyler konusunda hani ben çok bir şey yapmadım. Danışmanım çoğunlukla halletti. Ben aslında hep iletişimdeydim çünkü onunla. Ondan sonrasında sadece bu denklik konusunda biraz şey yaptık, hani zorlandım. Çünkü gittiğimde işte bazı belgelerim eksikti, tamamlayamamıştım ama hani onu da hallettik gibi oldu. Ama genel olarak da süreç benim için daha kolaydı.
Çok daha kolay. Pisa Edu sayesinde biraz daha işin kolaylaştı.
Hem Pisa Edu sayesinde hem de dediğim gibi E U vatandaşı olmam sayesinde.
İyi vatandaş olman da tabii daha az belki evrak istiyorlar belki.
Bir takım.
Tabii çünkü mesela benim burada oturum iznine ihtiyacım yokmuş, sigorta, e, sağlık şeyleri çok alakalı bir şey yokmuş.
Aha.
Yani çok daha çabuk geçti benim için aslında bu.
Evet. Hollanda'da yaşamış mı?
Yok, babam benim Amsterdam'da doğduğu için oradan işte vatandaşlığımı alıyorum. O şekilde ama yok, yani dili falan da bilmiyorum.
Ha, bir Avrupa deneyimin olmamıştı aslında. Hep Türkiye'deydi.
Yani Türkiye'de dedim yani sadece gezmeye gitmiştik öyle.
Ha. Gezmeye gitmiştin. Evet, çok güzel.
Aynen.
Şimdi kabul sürecin daha işte nispeten daha hızlı oldu. Geldin Bologna'ya. Bologna'yı internetten, YouTube'dan bakmıştın belki, değil mi? Araştırmalar yapmıştın Bologna ile alakalı.
Evet.
Çok uzun bir süreçten geldin ve geldikten sonra Bologna gibi bir şehrin ortasına geldin ve şöyle şehre ilk geldiğinde hatırlıyor musun o anı? Ya daha çok çok geçmedi, birkaç gün oldu diye söylüyorum.
Evet, evet.
Ne düşündün? Bologna sana ne hissettirdi?
Ya aslında zaten ben Bologna'yı çok istiyordum yani bu yani bunu nasıl anlatırım bilmiyorum da çünkü benim birkaç tane tercih hakkım vardı. Ben on üç tane yapabiliyordum tercih hakkı ama hani iyi ki Bologna'ydı ve hani ben Google'dan da baktığımda çok hoşuma gitmişti.
Evet.
Kızıl şehir olması, öğrenci şehri olması, hani her açıdan ulaşılabilir olması falan çok hoşuma gitmişti.
Evet.
İlk geldiğimde zaten bunu anladım. Çünkü geldiğim gibi o sokaklarda gezdik, dolaştık böyle kampüsümü aradım daha doğrusu böyle.
Aha.
Hani derslerin olacağı yeri ararken falan bayağı bir yürüdük yani. Çünkü burada yürümek zaten çok yaygın.
Hı hı. Evet.
Ve ben hani çok beğendim şehri, öyle söyleyeyim.
Çok beğendim.
Çünkü ben severim böyle tarihi şehirleri ve burası zaten bu şeyini çok iyi korumuş.
Çok güzel.
Aynen.
Ee, İtalya'nın başka şehirlerine de gitmeni tavsiye ederim. Mutlaka gidersin arkadaşlarınla.
Düşünüyorum. Evet, tren var çünkü. Evet.
Trenle, evet. Roma buradan başka bir şehir, başka bir ülke gibidir. Floransa başka bir ülke gibidir. Burada şehirler birbirine benzemez. Her şehrin kendine has bir özelliği var. Yani bu Kızılşehir, bu kemerleri Roma'da görmeyeceksin.
Gezmem lazım.
Benzer şeyler göreceksin ama ya da Floransa'ya gittiğinde ya da Napoli'ye gittiğinde dediğim gibi bir, sanki başka bir ülkeye gitmiş gibi olacaksın. İtalya'nın aslında en güzel özelliği bunlardan bir tanesi. Peki buraya geldin, yerleştin ve tabii ki konaklamak için bir eve ihtiyacın var ve bu ev süreci gerçekten eğitim hayatından belki daha da zor. <laughs> Derslerden daha zor olan bir şey aslında.
Evet, evet. Evet, kesinlikle.
Bunu nasıl ayarladın önce?
Şöyle işte yani ben arkadaşımdan biliyorum hani bu ev işinin çok zor olduğunu. Çünkü dediğim gibi öğrenci şehri burası. Herkes ev bakıyor, herkes şey yapıyor. Ama ben işte buraya gelmeden önce özel bir tane yurt buldum. Oradan ayarladım kendime odamı. O yüzden buraya geldiğimde direktman yerleşmiş gibi oldum. Hani hiç Airbnb'lerde falan kalmadım ya da herhangi bir yerlerde kalmadım. Direktman odama yerleşmiş oldum.
Direkt oraya. Okuluna yakın mı?
Okuluma yakın yani yürüme mesafesi yarım saatte yürüyorum.
Yarım saatte yürüyor. Yürüyerek mi gidip geliyorsun?
Yürüyerek gidiyorum ama bisikletler için de uygulaması varmış buranın. Onu da indireceğim. Hani bisikletleri kullanmaya başlayacağım. Çok yaygın çünkü burada.
Evet evet. Uygulamalarla bisiklet. Bir de tabii düz bir şehir. Yokuş da yok.
Evet.
Herkes bisiklet kullanıyor. Bisiklet yolları da bayağı var.
Çok fazla var aynen.
Evet.
Çok saygılılar da bisikletlere yani yayalara falan da.
Evet, evet, evet. Evet, ne güzel.
Aynen.
Peki nasıl bir evde kalıyorsun ve kaç para yani o şey oda hani daha doğrusu.
Ya şöyle benim
Kendine ait bir mutfağın, banyon var mı?
var. Ben şöyle söyleyeyim. Ben aslında o odayı seçmedim. Çünkü son bizim I M A T sınavı çok geçti. Eylül'de oldu. Hani bütün mühendislikler veya diğerleri zaten girmişti ve yerleşmişlerdi gibi olmuştu İtalya'ya, yani Bologna'ya ya da. O yüzden ben son kalan, kalan odaları aldım gibi oldu ve benim odam biraz pahalı bundan kaynaklı. Ben şu an bin yüz yirmi euro veriyorum. Ama kendi işte, e, mutfağım var, her şeyim hani süslü daire gibi daha doğrusu orası.
Hı?
Ama tabii ki hani ileride orada kalmaya, kalmaya devam etmem çünkü daha uygun şeylerde, şartlarda Bir yer bakmak istiyorum, evet.
Yerler Bakacaksın, evet. Ama tabii bu fiyata işte elektriğin, suyun, ısınman her şeyin dahil, internetin her şeyin dahil.
Aynen öyle, her şey dahil. Bir de zaten işte ben bu özel yurdu bulmadan önce hani kendim ayrıyeten dairelere bakıyordum ve stüdyo dairelerde zaten elektrik ve su içinde olmaksızın hani yine bin eurolarda olduğunu gördüm. O yüzden zaten en son hani bunun mantıklı bir şey olabileceğini ve ilk yılında tanımak ve öğrenmek olduğu için kalacağım yerinde çok böyle düşünülmeden yapılması gerektiğine karar verdik. Geldiğim zaman böyle bir boşlukta kalmamam için tutmuş gibi olduk. Tabii ileride ne olur bilmiyorum. Yani değiştiririm, devam ederim.
Peki kabul sürecin bitti. Çok güzel bir şehir. Okula başladın, derslere girip çıkmaya başladın.
Evet.
O ilk derse falan girdiğinde ne hissettin? Biraz biraz hissiyatlardan bahsedip konuşmak istiyorum. Bir de şeyden, yani dersin içeriklerini de soracağım ama önce o hissiyatını merak ediyorum.
Tamam. Ya şöyle aslında yani zaten I M A T'e falan da İngilizce çalıştığım için hani akademik dilde pek bir sıkıntım olmadı. Hani hocaların da hani aksanları var.
Çok güzel.
Evet, İtalyan aksanları, hatta yoğun hocalarım da var.
Sözünü unutma. Yolunu bulman kolay oldu mu?
Tabii.
Dersini, işte programını.
Şöyle aslında hani web sitesinde her çoğu şey var evet ama yani buraya ilk geldiğimde çok karışıktı her şey. Çünkü her şey çok farklı geldi. O web sitesi bile bana bayağı karmaşık geldi. Ben buranın eski öğrencileriyle iletişime, iletişime geçtim tekrardan. Çünkü kampüsteki çalışanlar da pek diğer kampüsler hakkında bilgi sahibi değiller. O yüzden ben bayağı bir uğraştım yani doğrusu bütün bu şeyleri öğrenmek için. Ama yani en son hani ba-, diğer kişilerle iletişim kura kura öğrenmiş oldum. Öyle söyleyeyim yani. Derslerden bahsediyordum. Derslerde dediğim gibi hani ilk gittiğimde sıkıntı olmadı. Dersler falan şu an hiç yoğun değiliz, öyle söyleyeyim.
Hı.
Hani sınava girerken şey yaptığımız konular üzerinden geçiyoruz. Ama tabii ki de hani dersler böyle interaktif gibi. Çünkü hocalar öğrencilerle iletişim halinde katılıyoruz.
Kaç kişi var sınıfta ortalama?
Şu an yüz kişi var mıyız bilmiyorum ama sanırım varız yüz kişi.
Hı.
Yani amfi dolu, öyle söyleyeyim.
Amfi dolu.
Amfi dolu ve bayağı bir international students'lar var yani. Sadece İtalyan öğrenciler yok ve dediğim gibi herkes katılabiliyor, hocaya soru sorulabiliyor. Hani büyük bir amfi ama iletişimsizlik olmuyor.
Türk öğrenciler var mı sınıfında?
Ta, var var. Ben hatta daha az sanıyordum ama meğer çokmuşuz biz. <laughs> Biz şu an on kişi falanız Türk öğrenci olaraktan.
Evet.
Tabii yavaş yavaş buluyoruz birbirimizi böyle şey yapıyoruz.
Ne güzel.
Aynen o şekilde yani.
Evet. Tabii şimdi Türk öğrenci olması da orada tabii hem kaynaşma hem yardımlaşma anlamında çok önemli.
Tabii tabii.
İnsan biraz daha güvende hissediyor kendini.
Kesinlikle. Çünkü tabii hep beraber İngilizce konuşuyoruz aramızda ama insan kendi ana dilini konuşmak istiyor ve hani daha çabuk kaynaşıyorsun kendi ana dilin olduğu zaman.
Kesinlikle. Tabii.
O yüzden Türk öğrenciler bulmak çok iyi geldi yani bana, öyle söyleyeyim. Daha çabuk alışmamı sağladı. Şimdi daha iyi hissediyorum.
Ne güzel. Peki tabii ki diğer yabancı arkadaşlarla kaynaşmak biraz daha farklı kültürlerden olduğunuz için biraz daha zor olacaktır. O anlamda Türklerle hemen burada kaynaşmak önemli, kıymetli. Peki kendini güvende hissettiğin bir şehir oldu mu Bologna?
Ya evet aslında yani şöyle söyleyeyim. Burada tek başına çıkıp hani yürüyebiliyorsun. Ben işte geçen akşam dışarı çıkmıştık sınıfça buluşacağız diye. Gece bir organizasyon yapılmıştı. Mesela oradan oraya tek başıma gittim gece. Ama yani herkes dışarılarda zaten ya da böyle bir bakma ya da şey yapma olayları yok.
Evet. Yok.
Bir sıkıntı olmadı benim için.
Evet.
Tabii ben yine de böyle İtalyan arkadaşlarımdan bölgelerin hangi bölgelerin daha güvenli olduğunu öğrendim gibi oldu.
Hı hı.
Şöyle aslında kuzey bölgesi sanırım daha tehlikeli değil de hani daha böyle tercih edilmeyen bir bölgeymiş ve güney bölgesi daha güvenliymiş. Tabii oralar tehlikeli dediğim yerler de o tarz tehlikeli değil ama hani daha tercih edilmeyen bölgeler olduğu için hani ev bakma işinde daha böyle güney taraflarına göre bakacağım.
Tercih edilmeyen. Evet, bakacaksın.
Hani o fikirleri de alıyorum yani.
Hı, tabii. Ya şöyle, şimdi İtalya dünyanın en güvenli ülkelerinden bir tanesi. Elbette ki bireysel olaylar yaşanıyor ama İtalya'da yüz binlerce öğrenci var. Özellikle Bologna'da, Roma'da, Floransa'da.
Çok fazla.
Dolayısıyla bu ülke aslında öğrencilere adapte olmuş. Güvenliğiyle, konaklamasıyla bir şekilde, evet kabul ediyorum zor, bürokrasi ağır işliyor filan ama en azından öğrenci yaşamı içinde tüm ülke aslında adapte olmuş. Çünkü dünyanın her yerinden gelen yüz binlerce öğrenci var bu ülkeye her yıl.
Evet.
O anlamda gerçekten bir öğrenci ülkesi. Ben öğrenci şehri demiyorum. İtalya gerçekten bir öğrenci ülkesi.
Kesinlikle katılıyorum.
Tabii havasıyla, suyuyla da çok güzel bir yer. Şimdi kuzey ülkeleri gibi sürekli yağmur alan falan bir ülke değil. Dolayısıyla havası suyu, mesela biz şu an baksana hani neredeyse Kasım ayındayız.
Şu an çok güzel hava.
Hava ne kadar güzel. Bu arada bu videoyu izleyen herkese tekrardan selamlar. Şöyle Bologna'nın içinde çok küçük bir parkın içindeyiz. Bugün de mezun olan insanların günü, bir mezuniyet günü aslında. Böyle bireysel kutlamalar var. Mezun olanlar başlarının arkasında defne yapraklarıyla, şu anda da ekranda görüyorsunuz, arkadaşlarıyla, aileleriyle kutlamalar yapıyorlar. Ve bu parkta da şimdi birlikte hem ders çalışanlar var hem kutlamalar yapanlar var. Böyle şehrin içinde küçük küçük parkçıklar da var. Çok keyifli gözüküyor. Böyle çok sanki bir sanki şehrin her tarafı bir kampüsmüş gibi hissettiriyor aslında biraz.
Aynen öyle. Ve zaten yaşı büyük olanlar pek İngilizce bilmese de öğrencilerle çat pat da olsa İngilizce konuşuyoruz. Hani hiçbir şekilde iletişimsizlik olmuyor yani.
Ne güzel.
Herkesle konuşabiliyorsun burada.
Evet.
Öğrenci tabii yaşıtın olduğu sürece yani.
Evet. Peki yemek konusunda nasıl? <laughs>
Ya yemek, ben aslında İtalya'nın hani yemek kültürünün Türk, Türkiye'den çok farklı hani olmayacak gibi düşünmüştüm.
Evet.
Ama oluyormuş.
Oluyor.
Yani ben zorlanıyorum, hala zorlanıyorum.
<laughs> Zorlanıyorsun.
Evet, daha alışamadım o şeyine.
Peki. Kendin mi yemek yapıyorsun? Dış...
Kendim yapıyorum daha çok.
Başladın mı yap yapmaya? Yemek yapmaya başladın mı?
Ama şöyle işte sandviç yapıyorum, makarna yapıyorum gibi.
Ha, sadece tamam, biraz daha basit şeyler yapıyorsun.
Aynen. Evet, çünkü et ürünleri çok domuzlu oluyor.
Okey.
Hani domuz e, yemeyen biri için çok zor yani burada e, şey yapmak.
Ya aslında süpermarketlerde var. Dikkat etmen lazım sadece. Şöyle dikkat etmen lazım. Şimdi dom yok şöyle, evet yazılarda Vitello yazıyor.
Yazılara mı?
İtalyanlar bu arada sadece domuz eti yemiyorlar. Burada dana eti, sığır eti, evet acayip.
Evet evet var ama
Mesela Vitello yazıyorsa gönül rahatlığıyla al Vitello.
tamam.
Manzo yazıyorsa al.
Onları ben not almam lazım çünkü yani öğreniyorum şu an yavaş yavaş.
Tabii ben, ben sana şeyden çekimden sonra hemen tek tek söylüyorum.
Evet, çok iyi olur.
Ve böyle marketlerde, reyonlarda acayip güzel etler vardır. Etler hatta ve hatta sebzelerin fiyatlarına yakındır. Yani uygundur fiyatları etlerin.
Olabilir, evet.
Dolayısıyla gönül rahatlığıyla bir tavada çok güzel et yemekleri yapabilirsin.
Bunu evet öğreneyim çünkü çünkü yani şu an o konuda biraz zorlanıyorum.
Ben sana söyleyeceğim. <laughs> Yok, hiç zorlanma. Hiç endişe de etme.
Tamam.
Çok güzel etli, et yemekleri yiyeceksin. Sebze yemekleri konusunda biz tabii, tabii İtalya'nın kuzeyinden güneyine yüzlerce öğrenciyle sohbet ediyoruz. YouTube kanalımızda da bir sürü röportajlarımız var. Öğrenciler sebzeyi çok rahat buluyorlar. Sen de çok rahat bulacaksın.
Sebzelere ulaştım, onları buldum.
Buluyorsun. Heh, ulaş. Tamam.
Ben et şu an tek sıkıntım yani et.
O, O zaman seni sandviçten ve makarnadan hemen kurtulma, kurtarmamız lazım.
Evet, kesinlikle yani.
Bir an önce <laughs> bir an önce sebzeye başla.
Evet. Aynen aynen gerçek.
<laughs> Evet, güzel.
Bir de yoğurtta çok sıkıntı yaşamıştım. Yoğurtla da yani ya biraz farklı yani şöyle üstüne yazıları şey yapmak gerekiyor.
Evet, yoğurt maalesef. Evet, bizim bizim yoğurdumuz gibi maalesef.
Yok yok.
Evet. Vallahi iyi bir başarılı bir hayat diliyoruz sana. Ee, umarım üç yılını, şey, özür dilerim beş yılını, altı yılını <laughs> arttırdıkça arttırıyoruz.
Teşekkür ederim. Altı. Ay evet. <laughs>
<laughs> Umarım bir altı yılını çok keyifle geçirirsin. Peki ders içerikleri nasıl?
Yani ders içerikleri ya şu an biz sadece biyoloji, yani cellular biology bir de chemistry işliyoruz.
Neler, hangi derslerden başladın?
Zaten ama bunlar yani I M A T'te çalışırken işlediğimiz konular. Şu an tekrar yapıyormuşuz gibi ama zaten üst sınıflardan öğrenciler söylediler zaten. Bu semester'ımız ya da bu yılımız daha hafif olacakmış. O yüzden hani bu yıl böyle hafif geçecek sanırım.
Hafif geçecek.
Tabii laboratuvarlarımız başlayacak Aralık'ta. Ondan sonrasında yoğunlaşır diye düşünüyorum yani.
Kaç dersin var şu an gördüğün?
Şu an çok yani rahatız. Şu an dokuzda başlıyor derslerimiz, birde bitiyor. dört ders işliyoruz.
Dört ders.
Aynen işte iki biyoloji, iki tane kimya işliyoruz. Ve her gün böyle. Yani şu an bayağı bir rahat.
İkişer saat mi dersler?
Aynen ikişer saat, ikişer saat.
İkişer saat.
Biraz böyle bir rahat bıraktılar bizi şu anda. Aralıkta ama laboratuvarlar başlayınca akşama doğru sarkacakmış derslerimiz.
Şey başladı mı peki, ders çalışma falan başladı mı? Yani atıyorum rahatsın ama
Ya şu an daha başlamadı çünkü dediğim gibi daha bir hafta oldu okul.
bir hafta oldu. O yüzden hani hemen gelir gelmez al bunu çalış demediler tabii ki.
Yani şu an yok yok yani ben de şaşırdım hani o kadar böyle rahat beklemiyordum.
Evet. Beklemiyordum.
Aslında şu an böyle tam böyle insanlarla tanışmak için, ortama alışmak için uygun bir zaman yani.
Evet, tabii okul da bunun farkında. O yüzden de çok birden yükleme yapmıyorlar aslında.
Aynen aynen.
Evet. Bu arada tabii bin seksen sekiz yılında kurulmuş bir üniversite dedik. Yüz binlerce öğrencinin okuduğu, dünyanın her yerinden gelen İtalyanların dışında başka öğrencilerin de geldiği bir okul olduğu için aslında okul seni senden daha iyi tanıyor.
Ama evet doğru diyorsun yani çok eski.
Senin, e, sen, tabii şimdi senin, senin ihtiyaçlarını biliyor. Senin hangi eğitim dalında sana neyin zor geleceğini, neyin hafif geleceğini şimdi sana yavaş yavaş kurbağa deneyinde olduğu gibi ufak ufak altını açlıyorlar şimdi ve ufak ufak ısınmaya başlıyor.
Evet.
İşte bir dahaki sene biraz daha ağırlaşacak. Ondan sonraki sene çok daha ağırlaşacak falan. Tabii ki çok normal. Tıp okuyorsun. Olağanüstü bir efor gerektiren bir bölüm sonuçta tıp.
Evet yani artık onu yapacak bir şey yok.
<laughs> Artık yapacak bir şey yok.
<laughs>
Peki ekranın arkasında bu videoyu izleyen bir Elif var. Tamam.
Tamam.
Ekranın arkasında şu an bizi izleyen Elif'e ne söylemek istersin? Onun işini kolaylaştır. En az üç şey söyle. De ki ben araştırmalarımda keşke buraya geldiğimde şunu bilseydim daha rahat ederdim diyeceğin üç şey nedir? Ya da oradaki Elif'e, erkek de olabilir tabii mecaz, yani ben bir örnekleme yapmak için söylüyorum.
Oo, bir dakika.
Ekranın arkasında burada okumak isteyen öğrenci arkadaşına ne söylemek istersin?
Ya ben aslında şehirlere bakarken en çok şeye takılmıştım. Hani şehir büyük mü küçük mü onu anlayamıyorum. Google çünkü fotoğraflarından yeterli gelmiyor. Ve ben hatta ilk başta Bologna'yı küçük bir şehir, hani öğrenci şehri dediğim için küçük bir şehir sandığımdan sıralamada arkalara falan koymayı düşünmüştüm. Hani daralırım, hani çok da küçük olmasın, çok şey olmasın diye. Hani ama hiç öyle değil, onu söyleyeyim öncelikle. Bologna gayet hani büyük, hani geziyorsun bitmiyor. Merkezden çıktığın zaman da tabii etrafa da açılabiliyorsun. Merkez de gayet yeterli büyüklükte. Bunu söyleyebilirim yani Bologna'nın öyle Küçük bir şehir olmadığını söyleyebilirim ama yine de öğrenci kampüsü olduğunu söyleyebilirim. Başka ne?
Başka bir şey söyler misin? Var mı aklında bir şey?
Anlattım sanki her şeyi. Yani çünkü ben en çok ama bunda takılmışım.
Her şey anladın.
Yani şehirlerin bu fotoğraflardaki gibi olmadığını buraya gelince anladım yani.
Evet. Olmadı. Evet. Evet. Ya güzel bir bilgi tabii.
Evet.
Çok teşekkür ederiz Elif. Ee, <laughs> sana başarılar diliyoruz.
Ben teşekkür ederim yani.
O zaman bizi izleyen hem öğrencilere hem de annelerine babalarına el sallayarak bu videoyu bitirelim.
Tamamdır.
Hoşça kalın. <laughs>
Görüşürüz. <laughs>
Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu, Pisa Edu, Pisa, Pisa Edu.